Hazreti Ömer radıyallahu anhu Medine'de Yahudilerden bir tanesine diyor ki bana Tevrat'la ilgili birazcık bir şeyler yaz diyor. Bir şeyler yaz. O Yahudi de Tevrat'la ilgili bir şeyler yazıyor. Geliyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına, bakın sözü şu Hazreti Ömer'in. Diyor ki ya Resulallah, Beni Kureyza'dan Yahudi bir kardeşe Tevrat'tan bir kısmını bana yazmasını istedim. Onu size göstereyim mi ya Resulallah diyor. Bakın Hazreti Ömer sadece bilgi edinmek için okuyor. O kanunu hakim kılmak için de değil ha. Bunlar gibi yasayı getirip uygulamak için de değil haşa. Size göstereyim mi ya Resulallah o yazdırdığım Tevrat sayfalarını göstereyim mi deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin rengi değişiyor. Rengi. Efendimiz o kadar rengi değişiyor ki Hazreti Ömer radıyallahu anh silkeleniyor. Ve şöyle diyor. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan ve Nebi olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ben razıyım diyor. Rab olarak Allah'tan razıyım. Efendimiz yanındadır. Rengi gitmiş. Yani ya Resulallah benim derdim bu Tevrat'ı kendime Rab edinmek değil, bozulmuş olan suhuflarını. Ben Rab olarak Allah'tan razıyım. Allah'ın koyduğu kanunların bizi terbiye edeceğine ben iman etmişim. Ben razıyım Allah'ın Rablığından, bizi kanunlarıyla terbiye etmesinden razıyım. Ya Resulallah ben din olarak İslam'dan razıyım. İslam'da Allah Teala'nın göndermiş olduğu bütün kanunlar bizi adam eden, içimize adaleti sokan, bizi Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşatan bir dindir. Ben bu dinden razıyım ya Resulallah ve ben Nebi olarak senden razıyım ya Resulallah. Sen bu nebeyi, bu haberi, Allah'ın ayetlerini bize getirmiş olduğun bu ayetlerden bir nebi olarak senden razıyım ya Resulallah diyor. Bunları söyleyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yüzüne bir sevinç geliyor, bir mutluluk geliyor ve şöyle diyor. Diyor ki nefsimi elinde tutana andolsun ki eğer Musa aranızda olsaydı ona tabi olup beni terk etseydiniz şüphesiz sapıklardan olurdunuz. Eğer Musa aramızda olsaydı ona tabi olup beni terk etseydiniz şüphesiz sapıklardan olurdunuz. Ümmetlerden benim payıma siz, nebilerden de sizin payına ben varım diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Biz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin takip eden ümmetçiyiz. Nedir Yahudiden, Fransızından, İngiliz'inden, Almanından getirmişiz yasaları. Birbirimize dünyayı dar etmişiz. Kanımızı döküyoruz, dilimizi yasaklamışız. Ülkelerimizden sürüyoruz. Her türlü pislikler var. Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor, Resulullah Efendimiz aynen bu olayın akabinde şöyle buyuruyor. Ehli kitaba bir şey sormayın diyor. ABD'ye bir şey sormayın. Ruslara bir şey sormayın. İsrail'e bir şey sormayın. Almanlara siz ticaret hukukunuz nasıldır sormayın. Fransızlara sormayın. İtalyanlara sormayın ceza hukukunu. Alın Kur'an'dan bunu. Ehli kitaba bir şey sormayın diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kendileri sapık oldukları için size doğrusu söylemezler diyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Böyle bir durumda da onların söyledikleri sözleri eğer siz tasdik ederseniz batılı tasdik etmiş olur ya da eğer yalanlarsanız bir hakkı yalanlamış durumuna da düşmüş olursunuz. Onlardan bir şey sormayın. Allah'a andolsun ki eğer Musa aranızda olsaydı bana tabi olmaktan başka hiçbir seçeneği olmazdı. Böyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Kur'an-ı Kerim aramızdadır bugün. Allah'ın peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin fiili önderliği, sünneti bugün aramızdadır. Ben Müslümanım diyen herkes, her fert, her parti, her cemaat, her devlet, her hükümet, her hükümet veya devlet başkanı ben Müslümanım diyorsa Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'e ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin fiili önderliğine yani sünnetine uymak zorundadır. Kur'an'ımızı anayasa olarak kabul etmeyen, peygamberimizin sünnetine uymayan Müslüman olarak da kabul görmüyorlar. Allah Teala bizi kendi dinine hakkıyla uyan müminlerden, muvahhidlerden, mücahitlerden eylesin. Allah Teala bizi seçmiş ve göndermiş olduğu peygamberin fiili önderimiz ve rehberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyan kullarından eylesin. Bizi hak sözü söyleyen, hikmetli söz söyleyen, bizleri güzel vaiz olan, bizleri güzel mücadele eden mümin kullarından eylesin. Dünyanın her yerinde onun yardımına muhtaç olan mümin, muvahhid, Müslüman kardeşlerimize Rabbimiz kendi katından yardımını göndersin. Biz Müslümanları birbirine sevdirsin, ellerimizi bırakmasın, ayağımızı kaydırmasın ve bizleri tevhid ehli olarak yaşattığı gibi tevhid ehli olarak canımızı alsın. Allahümme amin, Allahümme amin. Ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.